Herkese yeniden merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için farklı yapımıyla nefis bir hamur işi tarifi paylaştım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın diyerek hemen tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir kabın içerisine 2 adet küp şeker ilavesi yapıyorum. 1 yemek kaşığı dolusu kuru maya ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı ılık süt ilavesi yapıyorum. Yarım su bardağı da ılık su ilave ediyorum. Ve bütün sıvı malzemeleri karıştırıyorum. Burada kasenin içerisinde 4 su bardağı elenmiş un var. Unun ortasına bir çukur açıyorum. 1 adet yumurta akı ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırıyorum. Hazırlamış olduğum mayalı, şekerli, sütlü, sulu sıvı karışımı unun üzerine ilave ediyorum ve çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Önce çukuru karıştırıyorum. Ardından etrafındaki unları alarak iyi bir şekilde karıştıralım. Bu arada hamur işi hazırlarken unun markası ve kalitesi önemlidir. Lütfen buna dikkat edelim. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ederek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ölçüler tam geldi. Hamur elime yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Eğer elinize hamur yapışırsa bir miktar undan yardım alabilirsiniz. Hamuru biraz toparladım. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yaparak yumruklayarak yoğuruyorum. Ardından tezgahta da biraz toparladım. Hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Ne çok sert ne de fazla bir yumuşak olmamalı. Kasenin içerisine alıyorum. Üzerini streç filmle kapatarak yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Bu arada hemen iç harcını hazırlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. 1 su bardağı unu kavuruyorum. Unun kokusu ve rengi değişene kadar kavurmaya devam edelim. Bu işlemi sürekli karıştırarak yapalım. Aksi halde un yanabilir. Lütfen dikkat edelim. Unun kokusu çıktı. Görmüş olduğunuz gibi rengi de döndü. Soğuması için bir tabağın içerisine alıyorum ve soğumaya bırakıyorum.
Aradan yarım saat geçti. Hamur 2-3 katına çıkmış. Çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamurun gazını alıyorum ve şimdi tezgaha alarak hamuru hamur kesme aparatıyla iki eşit parçaya bölüyorum. Tezgaha bir miktar sıvı yağ sürüyorum. Bu sayede elime yapışmayacaktır. Dilerseniz undan da yardım alabilirsiniz. Ben bu şekilde sıvı yağı sürmek istedim. Bölmüş olduğum hamurların eşit olmasına dikkat ediyorum ve tekrardan hamurları yuvarlak bir beze haline getiriyorum. İkisine de aynı işlemi uyguluyorum ve bezeleri bir kenara alarak açma işlemine başlıyorum. Tezgaha ve bezenin üzerine un serperek merdane yardımıyla açıyorum. Tepsinin boyutunda açmaya dikkat edelim. Her tepsinin boyutu değişiklik gösterebilir. Lütfen tepsinize ölçerek bezeyi açalım. Bir miktar merdane ile açtıktan sonra oklavayla devam ediyorum. Gerektiğinde un serperek açıyorum. Tepsinin boyutunda açıyorum. Yaklaşık 50 ya da 60 santim çapında açtım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi 4'e katlıyorum ve bir kenara alıyorum. Diğer bezemi de aynı şekilde açıyorum. Daha sonra yağlı kağıt üzerine açmış olduğum hamuru seriyorum. Merdane ile biraz üzerinden geçerek düzleştiriyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum unlu iç harcı her yerine gelecek şekilde seriyorum. Bu arada unlu iç harcımızın tamamen soğuk olması gerekiyor. Lütfen buna dikkat edelim. Her yerine gelmesi için kaşıkla yayıyorum. Daha sonra üzerine açmış olduğum diğer bezeyi de kapatıyorum.
Hamuru hazırladım. Şimdi bu şekilde bir fırın teliyle hamura şekil vermeye başlıyorum. Çizgilerin belirgin olması için parmak uçlarımla zarar vermeden bastırıyorum. Çizgilerin belirgin olduğundan emin olduktan sonra şimdi tam tersi çeviriyorum ve bu sayede kare bir form alacaktır. Yine aynı şekilde bastırarak şekillerin belirgin olmasını istiyorum. Hamur kesme aparatıyla çizgilerin üzerinden geçiyorum. Fazla derine dalmayacak şekilde bastırıyorum. Bu sayede şekiller belirgin olacaktır. Hem de hamur kabardığında şekli bozulmayacaktır. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Şekil verme işlemini tamamladıktan sonra ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine 2 yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Fırça yardımıyla karıştırıyorum. Ardından hazırlamış olduğum hamurun her yerine sürüyorum. Yumurta ve süt karışımını sürdüm. Şimdi üzerine kavrulmuş susam serpiyorum. Haşhaş veya çörek otu da serpebilirsiniz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ben bu şekilde hazırlamış olduğum hamuru fırın telinin üzerinde pişirdim. Asla dağılma veya bozulma olmadı. Dilerseniz tepside veya fırın telinin üzerinde pişirebilirsiniz. Altında yağlı kağıt olduğu için hiçbir sorun yaşamadım.
Üzeri nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Şu anda biraz ılıdı. Sizlere şeklini ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Yumuşacık oldu, şekli de şahane oldu. Gerçekten de farklı bir hamur işi. İçerisine kullanmış olduğum un da kete lezzeti vermiş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyen herkes gerçekten çok beğendi. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.